Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim kelime mealinde 584. sayfadayız. Bu sayfa Abese suresi ile başlıyor. Abese suresi Mekke'de nazil olmuş ve 42 ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Abese surat astı ve tevella ve döndü. En caehu ona geldi diye el ama kör bir kimse. Ve ma ve ne yudrike bilirsin leallehu belki o yezzekka arınacak. Ev yahut yezzekkeru öğüt dinleyecek. Fetenfe'hu ve kendisine yarayacak ezzikra o hatırlatma, o öğüt. Emma ama men kimse ise istagna kendisini muhtaç hissetmeyen kimse fe ente sen lehu ona tesadda yöneliyorsun. Ve ma nedir aleyke sana düşen ella yezzekka onun arınmamasından sana düşen nedir? Ve emma fakat men kimse ise caeke sana gelen yes'a koşarak ve huve ve o yahşa saygı duyarak fe ente sen anhu onunla teleha ilgilenmiyorsun. Kella hayır innaha elbette o tezkira bir hatırlatmadır. Hemen kimse şa'e dileyen zekara onu düşünür öğüt alır. Fi suhufin sahifelerdedir mükerremetin değer verilen, merfuatin saygıyla yükseltilen, mutahhara tertemiz. Bi eydi ellerinde sefera yazıcıların, kiramin değerli berara iyilik sahibi. Kutile kahrolası el insanu insan ma ekfera ne kadar da nankördür. Min eyyi şeyin hangi şeyden halakahu onu yarattı. Min nutfetin bir nutfeden halakahu onu yarattı. Fekaddarahu sonra ona biçim verdi. Sümme sonra es-sebile yolu yessara ona kolaylaştırdı. Sümme sonra ematehu onu öldürdü. Fe akbara kabre koydurdu. Sümme sonra iza zaman şa'e dilediği zaman enşara onu diriltip kaldırdı. Kella hayır lemma yakdı yerine getirmedi ma emarahu onun kendisine emrettiğini. Fel yanzur o halde baksın el insanu insan ila taamihi şu yiyeceğine. Enna biz sababna döktük el ma'e suyu sabben iyice döküşle. Sümme sonra şakakna yardık el arda toprağı şakkan güzel bir yarışla. Fe embetna bitirdik fiha orada habben tane ve ineben ve üzüm ve kadba ve yonca ve zeytunen ve zeytin ve nahla ve hurma ve hadaika ve bahçeler gulba iri ve gür bahçeler ve fakiheten ve meyve ve ebbe ve çayır metaan bir geçim olarak lekum size ve li en'amikum ve hayvanlarınıza. Fe izâ zaman caet geldiği zaman es-sâha kulakları sağır eden o ses yani kıyametin sesi geldiği zaman. Evet, devam edeceğiz inşallah. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.